Zararlı. E, diş minelerini korumak adına konuşuyoruz hocam. Şimdi kişi diyelim ki işte hem bir sıcak soğuk geçişlerini çok yapıyor. Sıcak bir şey yiyor, ardından soğuk bir şey içiyor. Bunu biliyoruz zararlı olduğunu. Ee, mesela deniyor ki işte yanlış pozisyonda yatarsanız e, veya sırf sağ tarafla yiyor veya sırf sol tarafla yiyor. Bunlar da diş minelerini e, aşındırıyor mu?
Şimdi şöyle, her zaman için bizde şu var, sorunun kaynağına inmeliyiz. Şimdi bu sorunun kaynağına çok iyi inmemiz gerekiyor. Neden biz tek taraflı çiğniyoruz? Değil mi? Yani şöyle ki tek taraflı çiğnememizin sebebi diş eksikliği mi? Yoksa dişli tarafta dolgularımızda bir düzlük var, etkin çiğneme yaptıramıyor, ondan mı kaynaklanıyor? Veya kaplamalarımız, dişli taraftaki kaplamalarımız tam basmıyor mu? Yani bir konfor eksikliği mi var, bir ağrı mı var, bir, bir şeyler var. Hastalar da yani boşu boşuna gidip de tek taraflı çiğnemiyor.
Hı hı.
Onu biz kesinlikle çift taraflı çiğneme etkinliğine getirmemiz gerekiyor. Hani ağızdaki o diş minelerindeki aşınmayı engellememiz için. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Bizde şöyle var. Hani temelde bilirsiniz. İşleyen demir ışıldar, işlemeyen demir de paslanır.
Hı hı.
Tek taraflı çiğnemede işleyen taraf ışıldamanın ötesine geçiyor, yoruluyor.
Hı hı.
İşlemeyen taraf, yani dişsiz olan bölgede çiğneyemediği için pas tutuyor. Yani diş etleri hastalanıyor. Dişler erken çürüyor. Yani çene kemik eriyor boşluk olan bölgelerde. Çene eklemi rahatsızlanmaya başlıyor. Aslında bir domino taşı etkisi düşündüğünüz zaman silsile halinde götürüyor. Hani neden? O yüzden biz dişli ağzın çene içerisinde muntazam olarak dizilmesi ve bunların da karşı taraftaki dişte anahtar kilit şeklinde kesme, koparma, öğütmeyi sızdırmaz bir şekilde yapması gerekiyor.
Hı hı.
Yani karşı taraftaki dişin çıkıntısı erkek parçası dişi parçaya girecek. Erkek dişi birleşmesi gerekiyor bu anlamda.
Bu tam böyle kapanmadığı zaman ne oluyor? Çene eklemine, çene kemiğine ciddi bir baskı.
En sonunda onlara yansıyor. Şöyle ki dişsel sorunlar çene eklemlerine aylar veya yıllar sonra yansır. Ancak ilk önce dişlere yansır. Dişler bakarsınız ki erken çürümüş. Ya ben o kadar bakım yapıyorum, dişlerim çürüyor. Neden? Ka- tam kapanmıyor. Yiyecekler, besinler o e, dişlerin üstünde kaldığı için temizlenebilirlik azalıyor, ortadan kalkıyor. Kaplamalar rahatsızlanıyor, diş eti hastalanıyor, diş etleri morarıyor. Sonra da hastaların e, temizlenebilirlik azaldığı için diş, diş taşları ve plakları da artmış oluyor. Aslında hani sorun, sorunun başına döneceğim aslında. Ağızda temizlenebilirliği artırmamız için bütün dişlerin muntazam olarak anahtar kilit pozisyonunu alması gerekiyor ve her dişe kendi görevini yaptıracağız. Ön dişleri kesici dişleri, köpek dişlerini koparmayı, arka dişlerde mekanik öğütmeyi yaptırmamız şart. Başka çaresi